Dizi Film Meleği kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü önereceğim film BAŞLANGIÇ. BAŞLANGIÇ, doğaüstü ve büyülü gerçekçi tonları, bilim kurgu ve fantazmatik sinema estetiğiyle harmanlayan, ilginç senaryosuyla Leonardo DiCaprio'nun üst düzey performans sergilediği değişik bir film. Bu yapımda sanatçı, çok yetenekli bir hırsız olan Dom Cobb karakteriyle karşımızda. Uzmanlık alanı zihnin en karanlık ve savunmasız olduğu rüya görme anında bilinçaltının derinliklerindeki değerli sırları çekip çıkarmak ve onları çalmaktır. Cobb'un bu nadir insanlarda görebilecek yeteneği onu kurumsal casusluğun tehlikeli ve yeni dünyasında aranan bir oyuncu yapmıştır. Aynı zamanda bu durum onu uluslararası bir kaçak yapmış ve sevdiği her şeye mal olmuştur. Cobb'a içinde bulunduğu durumdan kurtulmasını sağlayacak bir fırsat sunulur. Ona hayatını geri verebilecek son bir iş. Tabi eğer imkansızı, başlangıcı tamamlayabilirse. Mükemmel soygun yerine Cobb ve takımdaki profesyoneller bu sefer tam tersini yapmak zorundadır. Görevleri bir fikri çalmak değil, onu yerleştirmektir. Eğer başarırlarsa mükemmel suç bu olacaktır. Kesinlikle izlemenizi, hatta defalarca izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü sonu anlamak biraz zaman alabilir. Herkese iyi seyirler.